Biz yalan söylemeyiz, iftira etmeyiz, yetim malına el uzatmayız, hırsızlık yapmayız. İtibarımızı yükseltmek için israfta bulunmayız. Uçak dolusu korumalarla dünyayı dolaşma diye bizim bir derdimiz olmaz. Sen garibanın malına el uzatamazsın arkadaş. Rüşvet alıp veremezsin. İhaleleri birilerine peşkeş çekemezsin. Bir ihaleyi 100'e yapılacakken 300'e bağlayamazsın. Ya Allah aşkına bir saray yapılmasına ne ihtiyaç vardı? 19-20 tane dünyanın en büyük uçakları Sayın Cumhurbaşkanı bir yerden bir yere giderken onunla beraber korumaları, tankları, topları, tüfekleri birlikte gidiyor. Buna ne ihtiyaç var? Muhterem arkadaşlarım, bunları bu israfın daniskası. Onun dışında yatırım olarak da o kadar çok israf var ki tarif etmek mümkün değil. Siz hiç durduk yere devlet bir yatırım yaparken devletten beklenen nedir? Bu yatırımı yaptığımız zaman bu yatırım o bölgedeki insanlara hangi faydayı sağlar? Öyle mi? Siz size fayda sağlamayan bir yatırım yapar mısınız? Yok. Türkiye'de 2 tane havaalanı var. Senede bir kere uçak inmemiş bir tanesine. Bir kere uçak inmemiş ya. Adama sormak lazım. Allah'tan hiç mi korkmadın mübarek? Hiç mi korkmadın? Bir yerde havaalanı var demek için havaalanı yapılmaz. Onun dışında biz bazen bazı kelimeleri ben kullanınca garipsiyorlar. Ama her yatırım okul da dahil, havaalanı da dahil buna, cami de dahil, kullanma imkanı varsa yapılır. Siz dağın tepesine ne yaparsanız yapın, okul da yapsanız, cami de yapsanız israf olur. Dağın tepesine kim gidecek? Efendim burayı Sayın Cumhurbaşkanı yaptırmış. Onun biz işte duasına mazhar oluruz. Yok ya, dünyada 3 yere namaz kılmak için seyahat yapmak caiz görülmüş. Birisi Mekke-i Mükerreme'ye. Orada Kabe-i Muazzama'nın civarında namaz kılmak için gitmek isterseniz bir sevap alırsınız. 2, Medine-i Münevvere'ye de böyle gidersiniz. 3, bir de Kudüs'e gidersiniz. Onun dışında gittiğiniz zaman ekstradan sevap kazanacağınız hiçbir cami ve külliye yok.
İstismara girer. Hakikaten israfa girer. Ama ne hikmetse benim bu sözlerim birilerini rahatsız ediyor. Arkasından bu cami dolmaz deyince hadi o bölgede seferberlik ilan ediyorlar. Bursa'dan bile adam getirip orada namaz kılmak için koşturuyorlar. Ya üzülmemek mümkün değil. Onun için ben israf dediğim zaman israf çok geniş bir kapsam. Bugün Türkiye'de yapılan yatırımların emin olun belki %90'ı israf kapsamına girer. Halbuki milletin kendi ihtiyaçları var. Fabrikaya ihtiyacı var. İnşallah biz iktidara geldiğimizde Mayıs seçimlerinde Sayın Cumhurbaşkanı olarak Kılıçdaroğlu makamına oturduğunda bu politikaların hepsi değişecek. Tamamen. Ha biz yatırımları yaparken alel usul değil, mutlaka işte biraz önce de yine Sayın Kılıçdaroğlu ifade etti. En az 9 ilimizde teknoloji merkezleri kuracağız. Devlet, sanayici ve üniversite bir araya gelecek, öyle bir müessese kuracak ki biz hem ülkemizin hem o bölgenin bütün imkanlarını hangi yatırımlarla seferber ederiz? Hangi yatırımları hangi projelerle yaparsak daha verimli olur? İhracatımız nasıl artar? Kalitemiz nasıl yükselir? Maliyetler nasıl düşer? Bunların hepsi hesap edilecek. Somut adımları söylüyorum. Emin olun çok kısa bir zamanda destan yazmak mümkün Türkiye'de. Çok kısa bir zamanda. Bunu biz el birliğiyle yapacağız. Toprağımızın altında bulunan madenlerden kullanılabilen hiç bir maden atıl kalmayacak. Bu iktidarın değişmesi elzem, şart. Bunlar değişmezse Türkiye'ye daha çok büyük zarar verirler endişesini taşıyorum şahsen. Sadece ben değil, bütün siyasi parti liderleri olarak altılı masanın hepsi. Bu değişikliği mutlaka yapacağız. Türkiye yeniden rayına oturacak. Yatırımlar ülkemizin her iline dağılacak. Madencilikte diğer teknoloji gerektiren yatırımlar da burada ele alınacak. Elbette tarımı ihmal edemeyiz. Konya'mız hem sanayi şehri, aynı zamanda da tarım şehri. Tarım olmadan olmaz. Ekilmemiş bir metrekare toprağımız olmayacak. Nadasa bırakılanları istisna tutuyorum tabii. Şimdi diyorlar ya bu kadar şikayet ediliyor. Vatandaş halinden memnun. Kim memnun?
Onu bir söyleyin bakayım. Ya yaklaşık 10 milyon insan sosyal yardım alıyor. 300-500 liradan tutun 1500 liraya, 2000 liraya kadar. İşe müracaat ettiği zaman hemen parasını kesiyorlar. Adam iş aramaktan yoksun bırakılıyor, arayamıyor. Ve siz diyorsunuz ki işte kimse müracaatta bulunmuyor. <laughs> Elbette bulunmaz. Bugünkü şartlar altında 10 milyon civarında insan var. Bir de ayrıca işsiz olan, işsizliği tescil edilmiş insanlar var. Bunları da kattığınız zaman Türkiye'de hakikaten işsizlik almış başını gidiyor. Birkaç sene zarfında Türkiye'de işsiz insan kalmaz. Doğru politikalar uygulanırsa biz de bu politikaları uygulamada kararlıyız. Ya çiftçiyi bile perişan ettiler. Çiftçi, Ecevit'le biz koalisyon kurduğumuz zaman ilk serbest bırakılan, Amerikalıların baskısıyla yasaklanmış olan afyondu. Afyon serbest bırakıldı. Vay canına ya, Türkiye'yi afyonkeşlere mi teslim ettiniz? Yok ya, bir alkaloid fabrikası kurduk. İlacın temel maddesini biz üretmeye başladık ya. Şimdi ben sigara içmem, kimseye de tavsiye etmem. Ama biz Bafra'da, bilmem Adıyaman'da tütün ekimini yasakladık. Sigara fabrikalarını Amerikalılara sattık. Şimdi Amerikalılar Amerika'dan Virginia tütününü getirip bizim memleketimizdeki insanlara içiriyorlar. Bizim sigara içenler daha keyifli. Böyle bir mantıkla siz memlekette hizmet edebilir misiniz bu memlekete? Bunların hepsi değişecek. Allah nasip ederse biz yeniden ayağa kalkacağız. Problemlerimizi birlikte çözeceğiz. İhtilaflarımızı oturup konuşarak ortadan kaldırmanın yollarını arayacağız ve inşallah kaldıracağız da. Üçüncü hamlemiz ise biz ne Amerika'nın direktifleri ne Avrupa'nın direktifleriyle bir dış politika belirlemeyeceğiz. Biz 1974 yılında rahmetli Ecevit'le rahmetli Erbakan hocamız bir araya geldiklerinde Ecevit'in bir sözü olmuştu. Çok önemliydi. O günkü tarihte özellikle. Biz demişti, tarihi bir yanılgı içindeymişiz bugüne kadar. Bu arkadaşlarla bir araya gelemez, birlikte hükümet olamayız zannediyorduk, yanılmışız. Bu çok önemli bir ifadeydi. Bizim önümüzü açtı. Bir takım hatalar yapılmasaydı o koalisyon emin olun devam edecekti, olmadı.
İkincisi ise Sayın Kılıçdaroğlu'nun ifadesi. Bir noktaya geldi, gerçekleri gördü, geçmişte yapılan hataların farkına vardı, onun üzerine çıktı siyaset sahnesine, helalleşmek istiyorum dedi. Muhterem arkadaşlar, bu çok önemli bir ifade. Burada yaptığımız hataları kabullendik. Ama siz de bir takım hataları yaptıysanız siz de bunları kabullenin. Bu ülkede birlikte yaşayacağız. Birbirimizin düşmanı olmak mecburiyetinde değiliz. Farklı fikirlere, kanaatlere sahip olmamız bizi birbirimizin hasmı yapmaz, yapmamalı. Biz de onun bu çağrısına cevap vermeyi bir görev addettik. Ben bunu çok açık ve net ifade ediyorum. Onun arkasından ben kendisiyle konuştum. Erbakan hocamızı anma toplantılarına davet ettim. Ayrıca bizim Kudüs'le ilgili büyük bir mitingimiz olmuştu. Oraya da çağırdım. Ben size burada bir şey söyleyeyim. Birçok yerde de tekrar ediyorum. Sayın Kılıçdaroğlu bir konuşma yaptı. Mitingden sonra bizim arkadaşlar dediler ki, yahu sen Kılıçdaroğlu'nun konuşmasını yapmalıydın aslında. <laughs> Yani bu ne ifade ediyor? Ya biz bir araya geldiğimiz zaman, birbirimizi anlamaya çalıştığımız zaman birbirimizden çok da büyük farklılıklarımızın olmadığını görebiliyoruz. Yanlışları kabul etmek kaydıyla. Herkes yanlış yapar. Herkes hata yapar. Mühim olanı hatanın farkına vardığın zaman hatadan dönebilmektir. O cesareti gösterebilmektir. Hamdolsun karşılıklı olarak biz bunları gerçekleştirdik. Geldiğimiz nokta inşallah bu ülkeye yeni bir ufuk açacak. Yeni bir döneme gireceğiz. Bütün politikalarımızı gözden geçirdik, yeniden gözden geçireceğiz. Ve inşallah ülkemizi bugün içine sürüklendiği dar boğazdan kurtaracağız. İnsanlar birbirinin hasmı değil, aslında dostu olduğunu anlayacak. Birbirimize karşı husumet beslemeyeceğiz. Birbirimizi kucaklayabileceğiz. Biz bunu gerçekleştirelim. Türkiye dünyanın en hızlı kalkınan, en güçlü, en müreffeh ülkesi haline gelir. Buna da kalpten inanıyorum. Bugün burada bizlerle beraber olan bütün kardeşlerimi Tebrik ediyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Milletvekili adaylarımıza, il başkanlarımıza, hanım kardeşlerimize, gençlerimize yeni bir dönem başlıyor. Zor bir dönem. Her tarafta bunlar tenkit de edilebiliyor ama başta söylediğimi bir defa daha tekrar edeyim. Olağanüstü şartlar, olağanüstü politikalar gerektirir.